Yo, bir yere atıyor musun?
Atıyorum tabii ya.
Nereye atıyorsun?
Atayım mı seni de?
Vallahi atacağım.
Vallahi atayım mı?
Vallahi atacağım.
En, en güzel anını anlat.
Daha yeni nişanlandım. En güzel anım. Hem doğum günümdü.
Ne zamandır tanıştığın bir insandı?
Abi bir seneden beri tanıştık diyelim. Beşinci ayımıza gireceğiz.
Matematik hocanı sikeyim.
sıfır dört sıfır dört Nisan'da işte.
Bak oğlum rakamları karıştırma. Yengemle izler rezil olursun.
On yedi.
kırk altı kişi.
İki daha.
kırk sekiz.
Üç çık. Biz niye öyle yaptık hesabı?
<laughs> Yengemle izler rezil olursun. <laughs>
O da zaten karşıda çalışıyor.
Vallahi.
Abi.
Biz şimdi döneceğiz, yanına uğrayalım mı?
Helal be.
Bak o zaman ne yapıyoruz biliyor musun? Şimdi mektup yaz, not yaz. O zaman hediye alalım yengemize. Ya sen hiç romantik değilsin ya. Bak. <laughs> Ya öyle olmaz. Biz bunları, sen bunları öde.
Tamam ben öderim onu.
Tamam mı? Ben ödemeyen galiba, sen öde. <laughs> Şimdi gazete parçan gibi bir şey var mı reis böyle?
Aynen. Öyle mi?
Senin kafanı sikeyim.
Başka yok mu?
Ne?
<laughs> Bunları alacağız, köşede yiyeceğiz, geleceğiz. <laughs> Tamam mı? <laughs> Başka bir şey değil.
Ya sana bir şey gelmedi.
Canım, canın bir şey istiyorsa aldıram.
Vallahi.
Vallahi aldıram. <laughs> Kardeşim sen notunu yaz.
Oh.
Ya abi ya. Şu pompacının arkadaşın sevgilisi karşıda çalışıyormuş.
He.
Sen de bir şey alıversene çocuğa. Biraz kalabalık olsun ya. Vallahi aşk. Ha? Allah Allah. Hiç sevmedim, sen aşık olmadın mı abi? Bir tane topu topu alır insan lan abi ya.
Hadi görüşürüz.
Lan abi.
Ya. Ulan var ya şair olacak çocukmuşum da pompacı olmuşum ya. Allah kahretsin.
Gelmişsin kalbime. İlmek ilmek işlenmiş gibisin.
Peki onu kim götürecek abi? Abi. Sen mi götüreceksin abi?
Bana buradan bir girerim, her lafa giriyorsun oradan. Dingil.
Olmaz değil mi öyle fırçasını?
Tamam.
Abi romantik kadın çingeniz biz ama ha, haberin olsun.
Ben şey diyeceğim baba. Ben... <laughs> Hayır beni orada vurdurtturma da. <laughs> Şimdi. Reis yazdın mı?
Yazdım abi, bu kadar yeter ya.
Tamam. Reis sen şunu tut. Bunu.
Nasıl olur?
Oo vallahi bak.
Onu nasıl düşürmeden götürüyorsun?
Çanta var ya benim. İçine koy, çantadan çıkartırız ya.
He, doğru.
Çantada mı? E gene korursun.
He. Doğru.
Şunu tut. Şunu cebine koy.
Tamam tuttum. Koydum.
Cebine koy.
Koydum.
Yengeme söyle.
Ya seni çok seviyorum. Hani ilk günkü gibi çok seviyorum anne. Hem bana anne baba oldun. Hem de hayatıma ilk hayatımın anlamı oldun. Allah benim ömrümden alsın, senin ömrüne versin inşallah. Seni çok seviyorum ya.
Oğlum bizi dövmezler değil mi içeride?
Yok yok ben göstereyim ben onu.
Hayır. <laughs> Şimdi başka.
Fotoğrafımın üstünde hırka var.
Tamam.
Hırka var. Evet şimdi nereye? Dilan'ın yanına gidiyoruz.
Kıyamete. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Sen Dilan'ı çağır da gel. Dilan siz miydiniz? Doğru değil mi? Dilan değil mi abla? Evet. Önce şunu al.
Ya teşekkür ederim.
Bu kimden geldi biliyor musun? Kimden? Karşı. <laughs> Bu da notu.
Teşekkür ederim buraya kadar yormuş.
Ya ne demek? Bizimki spontane gelişti. Biz benzinliğe yakıt almaya gelmiştik. Paylaşmamda sakıncası yok olmadığını söyledi.
Paylaşabilirim.
Değil mi? Sıkıntı yok. Bir yıldır berabermişsiniz herhalde. Oğlum emin miyim ya? Çok erken karar vermedim. <laughs> Ha? Çok erken değil mi? Bir, e bak emin miyim? Bak sayfaya attım kalacak sonra yok nişandan ayrıldım, yok evlilikten <laughs> boşandım, ben bilmem bak sonra. Benim başımı ağrıtma ha. Allah bir ömür mutlu geçsin. Tamam, görüşürüz o zaman.